Feshane'yi çok seviyorum.
Ben de Mehmet.
Geçen hafta memleketimin tanıtım günlerine gelmiştik buraya.
Aa ne güzel. Bizimki de önümüzdeki hafta.
Gerçekten mi? Şanslısın Elif. Çok eğlenceli geçiyor.
Sen de gelirsin o zaman. Hatta Zeynep ve Ali de gelir, olmaz mı?
Olur. Harika olur hem de.
<laughs> Tamam o zaman. Hı? Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun Mehmet?
Hadi gidelim.
Gel Mehmet, atlı karıncaya gidelim.
Az sonra sıra bize gelir.
Atlı karıncayı çok seviyorum ben.
Ben de.
Ben atlı karıncadan hiç korkmam Hasan.
Atlı karıncadan hiç kimse korkmaz ki.
Hı?
Bu ses?
Ama ben hiç mi hiç korkmam Hasan. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu Gürgen.
İşte biri bana sesleniyor. Mehmet, Elif, sizin ne işiniz var burada?
Sana mı soracağız ne işimiz olduğunu?
Asıl senin ne işin var burada Gürgen?
Arkadaşım Hasan'la birlikte eğlenmeye geldik.
Biz de eğlenmeye geldik.
Yoksa sen İstanbul'a zarar mı vermeye çalışıyorsun yine?
Ne diyor bu arkadaşlar Gürgen? Sen İstanbul'a zarar mı veriyorsun yoksa?
Ne zararı Hasan? Hiç olur mu öyle şey? Aa, bakın sıra bize geldi. Hadi gidelim. <laughs> Heh, çalıştı işte.
<laughs> Çok eğlenceli.
Aynen öyle Hasan. Bence de çok eğlenceli. Hiç korkmuyorum. Sen korkuyor musun?
Hayır.
Sen korkuyor musun Elif?
Neden korkacakmışım?
Bilmem. Ya sen Mehmet?
Tabii ki korkmuyorum. Ayrıca gözüm üzerinde. Sakın yanlış bir hareket yapma.
Yapacak halim mi var sanki? Allah Allah. Bir fena oluyorum. Başım dönüyor. Ay.
İyi misin patron?
Neredeyim ben? Neler oldu? En son atlı karıncadaydım.
Korkudan bayılmışsın patron.
Ne korkudan bayılması Azmi? Saçmalama.
Ama öyle söylediler. Atın üzerinde yığılıp kalmışsın.
Başka bir sebeptendir. Korkmam ben hiçbir şeyden.
Haklısın patron. Nasıl oldun peki? Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hemen buradan gitmemiz lazım.
Olmaz ki, doktor çok kızar.
Konuşma sen, dediğimi yap.
Evet, sıra 6'da. Hadi. Olmadı.
Sıra bende. Ha. Ha ha, tam isabet. Ha, ha, ha. Taşımızı alalım. Ve sıra 6'da. Yetiştim sana.
Ali, Zeynep.
Size çok önemli bir şey anlatmalıyız.
Ne oldu Mehmet?
Gürgen'le karşılaştık.
Nerede? Feshane'de mi?
Evet.
Ne yapıyordu orada? Yoksa Feshane'ye mi zarar verecekti?
Başta biz de öyle zannettik ama öyle değildi sanki.
Yanında bizim yaşlarımızda bir arkadaşı vardı. Atlı karıncaya bindiler.
Atlı karınca mı? Gürgen mi?
Evet, sonra da korkudan bayıldı.
Korkudan mı bayıldı hem de atlı karıncadan?
Bu bana bile garip geldi.
Peki sonra?
Sonrasını bilmiyoruz. Alıp götürdüler onu.
Bence çok dikkatli olmalıyız.